Bir sütçü litresini 60 kuruştan aldığı sütü mahalle çeşmesinden ücretsiz olarak aldığı su ile sulandırarak arkadaşlar sulandırılmış sütün litresini 75 kuruştan satıyor. Sahtekarın önde gideni. Şimdi yüzde diyorsa bakın %50 kar etti diyor ya, ben şöyle bir şey yapayım diyorum. 60 kuruştan bu sütçü 100 litre süt alsın. Ben arkadaşlar sütçü olarak, neyse sahtekar ben olmayayım. Sütçü arkadaşlar 6000 kuruş para verdi mi bunun maliyeti için? 6000 kuruş para verdi. Sütçü bu alışverişten ne kadar kar elde etmiş? %50 kar elde etmiş. Hemen geliyorum. %50 karını da eklersem bu sütçünün eline arkadaşlar 9000 lira para geçmiş. 9000 kuruş pardon. %50 karı nedir? 3000 kuruştur. 9000 kuruş eline para geçmiş. Peki 9000 kuruş eline geçmiş ama bu litresini ne kadardan satıyordu? 75 kuruştan. O zaman diyorum ki ben 9000 kuruşu 75 kuruşa böleyim bakayım kaç litre süt satmış bu. Hemen böldüğüm zaman 90'da bir defa 15 152 120 litre ne yapmış arkadaşlar? Süt satmış. Halbuki bu sahtekar ne almıştı? 100 litre süt almıştı. Kaç litre sattı? 120 litre sattı. Demek ki %20'si kadar su eklemiş. Anlaşıldı mı? %20'si kadar su eklemiş buraya ve bunu ne yapmış arkadaşlar? Sulu bir şekilde satmış.